Erenler dostlar, burası insanlığa ışık tutan Hacı Bektaş Veli mekanı, diyarı, toprağı, gönül sultanı olarak insanlara yüreğini açtığı, bir duasının bin olduğu, bir lokmasının bin olduğu bir yer. Ve bugün aşk ile kendisine buradan bir mekan edinip pirin huzuruna yatmak isteyen Tanju hocamızın, büyüğümüzün, babamız, abimiz, kardeşimiz, gönül yoldaşımız öyle arzu etmişlerdi, öyle arzu ettiği için de arzusu yerine gelecek. Can dostlar, Fahri Kainat şöyle söyler. Ey insanlar! Ahirette iyi yerde olanlar, dünyada kalıcı eser bırakmış, insanlığa hizmet edenlerdir der. Yani bu dünyada insanlık için, yaşadığımız toprak için, doğa için, bu dünya için güzellik yapan herkesin ahirette iyi yerde olacağını söyler. Erenler, ahiretimiz kabirler ve o kabrin altına giderken herkese cenaze erkanında inancımız gereği kul hakkıyla gidilmemesi için işte bu Mansur Darı'nda bir araya gelip helallik ve rızalık alırız. Biz burada pirin huzurunda onun himmetiyle, onun aşkıyla yanan yüreğimizden, cümlenizden burada bir helallik isteyeceğiz ve yukarıda görevimizi tam olarak yerine getireceğiz. Ki yukarısı kalabalık olacak ama öncelikle mürşidimin, atamın, pirlerimin dediği gibi aile eşrafının helalliği, rızalığı çok önemlidir. Sizinle yedi içti, kondu. Aranızdan ayrıldı. Olur ya sizin de içinizde kırgın olan vardır, küskün olan vardır. Hocamıza, büyüğümüze, babamız, abimiz, gönül yoldaşımıza haklarınızı helal eder misiniz? Erenler canlar, canımıza haklarınızı helal eder misiniz? Canlar, bu cana haklarınızı helal eder misiniz? Bismillah, Allah Allah. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Gülbengi Muhammed'i, İmam Hasan, İmam Hüseyin Şehidi Kerbela'nın aşkına, Pirimiz, Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına, vakitler hayrola, hayırlar fethola, Hak Muhammed Ali Bozatlı Hızır, ya Hak menzilini çevirmiş olan canımız için gözcüsü, bekçisi, yardımcısı ola. Nur-u Nebi, Kerem Ali Gülbengi Muhammed İmam Hasan Hüseyin aşkına, biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel bükebelimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Devri şunu söyler sözüm, yaş doludur iki gözüm. Bilmeyenler ne bilsin, bilenlere selam olsun. La ilahe bizden önce göç eden canların cümlesine ve cümlesine selam olsun. Menzili mübarek olsun, devri asan olsun, gittiği yerde yüce Rabbim utandırmasın. Hizmeti bizden ola, kabul haktan ola. Gerçeği hümüne Allah, ya Muhammed, ya Ali. Erenler buyurun. Geçelim.
Bismillah. Erenler himmet eyleyin. Allah eyvallah imam. Can dostlar, erenler, yarenler. Ben söyledim, rica ettim ama biz cenaze erkanlarında genelde insanlığa mal olmuş cümle e, büyükler için küçük bir yazımız var. Tanju, Tanju Cılızoğlu sürekli basın kartı, basın şeref kartı sahibi Cılızoğlu seksen beş yıllık yaşamının ilk gençlik yıllarından başlayarak yaklaşık yetmiş yılını yazı ve düşün hayatına adamıştır. altmış yılı aşkın çeşitli yayın kuruluşlarına muhabirlik, yazarlık, yöneticilik yapmış, gazete, edebiyat ve tiyatro dergileri çıkartmış, hayatını yalnızca kalemiyle sürdürmüş duayen bir basın çalışanıdır. Ahmet'in Gemileri adlı ilk hikaye kitabını yazmıştır. Hoş Amerika bin dokuz yüz altmış sekiz, Memleketimde Hikayeler bin dokuz yüz yetmiş iki, Balyoz bin dokuz yüz yetmiş dört, Kırık Politika bin dokuz yüz seksen yedi. Zincir Bozan'dan bugüne demokrasi mücadelesinde Demirel bin dokuz yüz seksen sekiz, Anılarım İhsan Sabri Çağlayangil bin dokuz yüz doksan, Anılarla Kamil Kırıkoğlu iki bin. Güzel yaşadım, unuttuklarımı yaşamadım, sayıyorum. Hatırladıklarım, yaşadıklarım diye iki bin on altı. Can dostlar, şöyle diyelim. Tanju hocamız, canımız, büyüğümüz, yaşadığı süre içerisinde amaçladığı, kendine çizgi olarak, kendine menzil olarak yaptığı çalışmalarında hayallerini gerçekleştirmiş olan bir büyüğümüz. Ülkeye, insanlara yararlı olmuş bir insan. Kitaplar yazmış. Bir sürü belki öğrenciler yetiştirmiş, yanında insanlar yetiştirmiş bir insan. Böyle değerlerimizi kolay kolay bulamıyoruz. Böyle değerlerimizi kaybettiğimiz zaman zaten bir boşluk oluşuyor. Ve her kaybettiğimiz can zamansız diyoruz. İsterse yaşı yüz olsun ama kıymetli ve değerli insanlar olduğu zaman içimize küçük de olsa bir acı atıyor. Can dostlarım, burada bu kardeşimizin de gururla, aşk ile yerine getirmek istediği bu görevin bir amacından da biri, kendilerinin Hacı Bektaş'a inanıp bu yola inanıp bu yola baş koyup aşk ile burada yatmak, burada yapılacak olan Ehl-i Beyt erkanıyla defnedilme arzusu bu kardeşimizi de çok çok sevindirmiş, memnun etmiştir. Dilerim ki yaptığımız hizmetler ve buraya kadar gelip de bu hizmete katılan siz canları Cuma iki cihanda Cenab-ı Allah on iki imamların katarında didarında yolcu eylesin. Sizleri de kazasız belasız, dostluk eylesin. Gidip geldiğiniz yerlerde yolunuzu açık eylesin. Bismillah, Allah Allah.
Canlar dostlar, geldiğimiz Hak Muhammed Ali yolu, durduğumuz Mansurları, gördüğümüz Hak didarı, geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat göresiniz erenler. Canlar, cenaze erkanımız dört kapı üzere yapılır. Evvel kapı şeriattır ki, yıka bedenini kirli hak katına varılmaz. Can yıkanır, cismi pak olur. İki, tarikat kapısıdır erenler canlar. Rıza kapısıdır ki, rızalık alınır, rızalık verilir, hakkın katına helalliği alınmış, rızalığı alınmış, rızaya hak olarak gidilir dostlar. Marifet kapısı üçüncü kapımızda affı mağfiret dilenir. Yani dualar edilir, helallik ve rızalık alınır, onun için hizmetler edilir ve o can göç ederken yüzü ak olarak Rabbin huzuruna gider. Dördüncüsü ise hakikat kapısıdır. Ten turaba toprağa sır olur, öz yani can hakka kavuşur, hak ile hak olur canımız. Bismillah, Allah Allah. La ilahe, yeri göğü yaratan Rahman ve Rahim olansın. Her şeyin sahibisin, her şeyi gören, duyan, bilensin. La ilahe ya Rabbil alemin. Gel asım sorarsan ben bir niyazım. Sabır ilmi derler, yerden gelirim. Katre idim şimdi ummanlar oldum. Arştan, kandilden, nurdan gelirim. Ben kalü belada buldum izimi. Döndürmedim birden haktan yüzümü. Ateşi aşkına yaktım özümü. Halil İbrahim'le nardan gelirim. Sual eyler isen benim sırrımdan, cümlemizi var eyledi barından, yarattı Muhammed Ali nurundan, hak ile hak olan sırdan gelirim. Teni sual etme, ten kuru tendir. Canın içinde gevheri kandır. Bu ilim deryası bahri ummandır. Sırrı kal eyleyen serden gelirim. Mansur ile varıp dara çekilen, Yusuf ile kul olup bile satılan, Şam'da İsa ile göğe çekilen, Musa ile Tur'dan gelirim. Nesimiyim, ikrarımla belliyim. Gerçek yarenler kemter kuluyum. Ali bahçesinin gonca külüyüm. Münkür münafık ile haktan gelirim. Can dostlar, erenler, yarenler.
Neçedir ağlarsın ey kaşı keman, bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin? Bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin? Ben Haydar yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Gel desem imdada yali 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 gelmez mi dersin?
Yayımı da açtım, okumu attım, eşimden dostumdan yali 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 umudu kestim. Eşimden dostumdan yali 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 umudu kestim. Ehli beytten başka yok mudur dostun? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Şahatayım eydir, senindir ferman, olursun her kulun yali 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 derdine derman. Olursun her kulun yali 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 derdine derman. Güzel pirim sana bin canım kurban, gel desem imdada yali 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 gelmez mi dersin? Gel desem imdada yali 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 gelmez mi dersin? Allah eyvallah.